Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine ikinci dereceden denklemlerin on ikinci testiyle yani son testiyle devam ediyoruz. Okuyalım hemen birinci soruyu. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz bunu istersek delta'dan da yapabiliriz değil mi? Delta eşittir b kare eksi dört a c'den. Buradan b ne olacak? dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı beş. Buradan ne olacak arkadaşlar? on altı eksi yirmiden buradan delta eşittir eksi dört gelmiş olacak. Buradan da yapabiliriz ama e, bu yolu şimdilik tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şimdi x kare artı dört x ifadesine odaklanacak olursak bu x artı ikinin karesinden gelir. Öyle değil mi? X kare artı dört x artı dört yaptığı beş olması için bir de bir eklemem lazım. sıfır. Buradan x artı ikinin karesi eşittir eksi bir. Her tarafın karekökünü alacak olursam x artı iki eşittir karekök eksi bir. E ben zaten bu ifadenin i'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman x eşittir e, eksi iki artı i olacak değil mi? Köklerden biri. Diğer kök ne olacak arkadaşlar? Bunun eşleniği olacak. Yani eksi iki eksi i olmuş olacak arkadaşlar. Hangisi var şıklarda? A şıkkı var. Değil mi? Eksi iki eksi i var. Geçelim ikinci soruya. Köklerinden biri beş artı i olan gerçel katsayısı ikinci dereceden denklem hangisi olabilir diyor. Hemen köklerinden birisi arkadaşlar bu x bir olsun, beş artı i ise ikinci kök kesinlikle ama kesinlikle beş eksi i'dir. Bakın arkadaşlar burada da dikkat edin, sadece sanal kısmın işareti değiştirir. Reel kısmın işareti değiştirmiyoruz, tamam mı? Evet. Buradan ben şimdi x bir artı x ikiyi bulabilir miyim? Evet. Taraf tarafa toplarsam x bir artı x iki buradan on gelecek. x bir çarpı x iki ne olacak arkadaşlar? Ee, yirmi beş eksi i kareden yirmi altı gelecek. E o zaman toplamları on, çarpımları yirmi altı olan ikinci dereceden denklemi nasıl yazalım ben? X kare eksi on x artı yirmi altı eşittir sıfır şeklinde yazabilirim değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik üçüncü soruya. Denkleminin bir kökü iki artı üç i olduğuna göre diğer kökü de iki eksi üç i değil mi? Evet. O zaman bir kökü diyor ya, buna x bir diyelim. iki artı üç i. Diğer kökümüz iki eksi üç i. Bakın sadece imajiner kısmının eksilisini aldığımı gördünüz değil mi? Reel kısmının değil. Buradan e, taraf tarafa toplayacak olursam x bir artı x iki eşittir dört. x bir çarpı x iki eşittir e, dört eksi dokuz i kareden arkadaşlar ne olacak? on üç gelecek değil mi? Bunu aslında direkt de söyleyebilmemiz lazım bizim artık. Tamam. Biraz daha alışkanlık haline gelmiştir diye umut ediyorum. Ee, A ve B gerçel sayıları nedir diyor. E şimdi kökler toplamı buradan x bir artı x iki eşittir eksi A değil mi? E, x bir artı x iki aynı zamanda dörde eşit değil mi? Eksi A eşittir dört ise A eşittir eksi dörttür. Evet. Şimdi benzer şekilde B'yi bulalım. Bakın B nasıl bulunur? Kökler çarpımından x bir çarpı x iki eşittir B. x bir çarpı x ikide ne bulduk biz? on üç bulduk değil mi arkadaşlar? Demek ki B de on üçmüş. E, A ve B'nin toplamını soruyor. on üç eksi dörtten ne olacak arkadaşlar? dokuz olmuş olacak ki doğru cevabımız A şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Z e, üç eksi dört i ise bunun eşleniği ne olacak arkadaşlar? üç artı dört i olacak. Öyle değil mi? Hemen şurada ne yapalım? Yerine yazalım. üç eksi dört i artı üç artı dört i bölü üç eksi dört i üç artı dört i. Evet. Bunun karesiymiş. Hemen şuradan dört i'ler gider. altı gelir. Alt tarafta da arkadaşlar üçler gider. Eksi sekiz i gelir. Değil mi? Bunun karesini alacağız. Hemen şöyle bunları da bir sadeleştirme yaparsam üç bölü eksi dört i gelmiş olacak. Bunun karesi. Hatta şu eksiyi şunun önüne vereyim. üçün karesi dokuz gelecek. Alt taraftan da on altı i kare gelecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Buradan da dokuz bölü i kare eksi bir olduğundan dolayı eksi on altı, yani eksi dokuz bölü on altı gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Beşinci soruya bakalım. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurası bir artı i'dir. Öyle değil mi? E şu i küp eksi bir değil mi arkadaşlar? O yüzden bir eksi i gelmez mi? Evet. E benzer şekilde arkadaşlar i üzeri beş, bakın beşin dört ile bölümünden kalan bir olduğundan dolayı bir artı i gelecek. E, bir artı i üzeri yedi nedir? İ küptür. E, i küp de eksi i'ye eşittir arkadaşlar. O zaman bir eksi i oldu. Öyle değil mi? E, bu, bu şekilde devam ediyor. Son olarak da bir artı i üzeri yirmi üç, e, dörde böldüm kalan üç olacak. Değil mi? yirmi üçü. O da eksi i olacak. Öyle değil mi? En sonunda eksi i. Bakın e, bir artılı bir eksili. Bir artılı bir eksili. O zaman bakalım burada kaç tane terim var acaba? Ona bakacağız. Şurada i üzeri bir değil mi arkadaşlar? Evet, birden yirmi üçe kadar e, gitmiş ama ikişer ikişer.
Ne yapacağız? Son terim eksi ilk terim bölü yirmi üç eksi bir bölü artış miktarı iki artı bir. yirmi iki, on bir, on iki. Yani on iki terim varmış. E hep ikili ikili gruplandırmayacağım ben arkadaşlar bu şekilde. E demek ki e, altı grup yapacak. Öyle değil mi? Tamam. O zaman bir artı i ile bir eksi i'yi çarptığım zaman ben ne gelecek arkadaşlar buradan? iki gelecek. Öyle değil mi? E bunlardan da altı tane yok mu? Şöyle yazalım. iki üzeri altı olacak. E iki üzeri altı da altmış dört değil mi arkadaşlar? Evet. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik altıncı soruya. Bağıntısını gerçekleyen Z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Z'yi de A artı B olarak vermiş bize. Hemen şuradaki dağ, dağıtalım arkadaşlar şurayı. E, Z çarpı Z üstü artı Z üstü artı Z üstü Z'nin eşleniği eşittir sekiz artı altı i. Buradan Z çarpı Z'nin eşleniği artı iki Z'nin eşleniği eşittir sekiz artı altı i. E şimdi Z, Z A artı B i değil miydi? E o zaman eşleniği ne olacak? A eksi B i artı iki tane Z'nin eşleniği sekiz artı altı i. Hemen arkadaşlar şunların ikisinden çarptığım zaman A kare artı B kare olduğunu görebildik değil mi? Artı iki Z üstü. Hatta bunun yerine de artık e, eşleniğini yazalım. Yani A eksi B i. A eksi B i eşittir sekiz artı altı altı i. Evet. Ve buradan sabit terim nedir arkadaşlar? A kare artı B kare artı iki A eksi iki B i eşittir sekiz artı altı i. E buradan arkadaşlar eksi iki B eşittir. E, imajiner kısımları eşitliyorum. Bakın altıdır. Buradan B eşittir eksi üçtür. E şimdi sabit terimleri eşitleyecek olursam bakın A kare artı B kare artı iki A eşittir sekiz. E B'yi eksi üç bulmuştuk. Yerine yazacak olursak A kare artı dokuz artı iki A eşittir sekiz. Buradan A kare artı iki A artı bir eşittir sıfır. Bu da A artı birin karesi eşittir sıfır. A da buradan eksi bir gelecek değil mi arkadaşlar? Şöyle yazalım. A eşittir eksi bir gelmiş olacak. E, Z karmaşık sayımız bizim A artı B i değil miydi? A'yı ve B'yi yerine yazacak olursam Z karmaşık sayımız eksi bir eksi üç i gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı.
Geldik yedinci soruya. Şekildeki karmaşık düzlemde Z bir ve Z iki karmaşık sayıları verilmiştir. Hemen Z birin karşılık geldiği karmaşık sayıyı bulalım arkadaşlar. Z bir nedir? Bakın dört artı iki i'dir. Öyle değil mi? Evet. Z ikiye bakalım hemen. O da üç artı üç artı altı i olarak yazabiliriz. Öyle değil mi? Şimdi, şimdi arkadaşlar şuradan e, Z bir ne yapar? dört artı iki i çarpı e, Z ikinin tersi. Yani bir bölü üç artı altı i eşittir Z üç. Z üçü bulacağız arkadaşlar biz. Evet. Şimdi hemen buradan iki parantezine alırsam ben iki parantezine aldım. E, alt tarafı da üç parantezine aldım arkadaşlar. Ne oldu? iki bölü üç. E, iki parantezine aldığım zaman iki artı i geldi. Payı. Paydası da arkadaşlar üç parantezine aldığım için bir artı iki i geldi. Öyle değil mi? Eşittir Z üç. Buradan arkadaşlar bir eksi iki ile genişletecek olursam ne olacak? Eşittir iki bölü üç çarpı iki artı i ile, bakın iki artı i ile ne yapacağız? bir eksi iki i'yi çarpacağız. Bölü ne yapar arkadaşlar? beş yapar. Öyle değil mi? Paydası beş yaptı. Eşittir z bölü üç. Bize imajiner, imajiner kısmı soruyor arkadaşlar. O zaman buradan devam ettirelim. Ne olacak? Ee, üç ile beş çarparsam bakın şurası iki bölü on beş gelecek. Öyle değil mi? Şimdi buradan iki eksi dört i, iki eksi dört i artı i eksi iki i kare, iki i kare değil mi? Eşittir z üç. Buradan da iki bölü on beş çarpı düzenleyecek olursam i kare eksi bir eksi iki ile çarptığım zaman artı iki, iki de burada var, dört, dört eksi üç i değil mi arkadaşlar? Z üç. Burada imajiner kısım ne olacak? Hatta şöyle dağıtalım şunları. sekiz bölü on beş eksi altı i bölü on beş gelecek. altı ile de on beşi sadeleştirirsem iki bölü beş gelecek değil mi arkadaşlar? E, imajiner kısmı sormuyordu bize. Evet. O zaman bakın imajiner kısım ne oluyor? iki bölü beş olmuş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik sekizinci soruya. N sayma sayısı olmak üzere diyor. Ee, eşitliğini sağlayan n değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz şu ifadeyi bakın i üzeri üç n çarpı i üzeri yirmi üç olarak yazabiliriz. Öyle değil mi? Eşittir eksi bir. Şurayı da arkadaşlar i üzeri i'nin küpü üzeri n çarpı i üzeri yirmi üç nedir? yirmi üçün dörde bölümünden kalan üç olduğundan dolayı i küp olacak. E, i küp de Eksi i'ye eşit değil midir? Evet. Eksi bir. Şu eksiler birbirini götürür arkadaşlar. Öyle değil mi? Bakın i küp yine eksi i, eksi i'nin n'inci kuvveti çarpı i eşittir bir olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. E şimdi buradan n değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor ya. Şimdi iki olsa değil mi? E, i kare ne olacak? Eksi bir olacak. Eksi bir ile i'yi çarptığım zaman eksi i gelecek. bire eşit olmaz arkadaşlar. beş olsa e, ne, ol, ne olur? Buradan eksi i üzeri beş çarpı i, bakalım bir sonucunu veriyorum arkadaşlar. E, eksi şunun sonucu ne çıkacak arkadaşlar? Tek kuvvetten dolayı e, negatif çıkar değil mi? İ, i üzeri beş ile de i üzeri dört birbirine eşit değil midir arkadaşlar? Evet, eşittir. E, o zaman buradan ne kalacak? E, i kalacak. Öyle değil mi arkadaşlar? E, yani i üzeri dört çarpı i, i üzeri bir olarak yazdım. İ üzeri dört de sıfır oldu arkadaşlar. Orada i kaldı. Çarpı i. Bakalım bire eşit oluyor mu? E, i kareyi çarptığım zaman eksi bir olacak. Önde de bir eksi var. O zaman bir eşittir bir sağlanıyor arkadaşlar. Demek ki n değeri beş olabilirmiş. Geldik dokuzuncu soruya. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Ben şu ifadeyi, bakın paydadaki z kare artı yirmi beş ifadesini z eksi beş i çarpı z artı beş i olarak yazabilir miyim? Yazabilirim değil mi? E, iki kare farkından z kare eksi yirmi beş i kare geliyor ya. İ kare eksi bir. Eksi yirmi beşte de çarptığım zaman artı yirmi beş geliyor arkadaşlar. Bakın payda da z artı beş i. Benzer şekilde z kare artı dördü de z eksi iki i çarpı z artı iki i olarak yazabilirim. Payda da z eksi iki i var, eşittir dört artı yedi. Bakın şunlar birbirini götürecek. Benzer şekilde şunlar da birbirini götürecek. Ne kalacak? Z eksi beş i artı z artı iki i eşittir dört artı yedi i. Buradan iki z eksi üç i eşittir dört artı yedi i. iki z eşittir dört artı on i. Z de buradan iki artı beş i gelecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Bizden ne istiyordu? Z karmaşık sayısı. E, bulduk. iki artı beş i. Doğru cevabımız D şıkkı. Ya bunu bu şekilde göremiyorsak arkadaşlar gerçekten e, işlem kalabalığı çok artacaktır yani. Geldik onuncu soruya. K pozitif tam sayısı için. K pozitif tam sayısı için. Tamam. K eleman tam sayı olacak. Öyle değil mi? Evet. Hatta pozitif tam sayı. Anlaştık. Ee, işleminin sonucunu soruyor ya. Hemen şuradan i üzeri yirminin k'ıncı kuvveti çarpı i üzeri on yedi artı i üzeri k çarpı i küp artı i üzeri k çarpı i üzeri yirmi bir olarak yazabilirim. Öyle değil mi? E şimdi i üzeri yirmi ile i üzeri dört hatta i üzeri sıfır birbirine eşittir arkadaşlar. Öyle değil mi? O da birdir. Yani bir üzeri k çarpı i üzeri on yedi ile de i küp birbirine eşittir. İ küp de eksi i olacağından dolayı eksi i, bakın i üzeri k i küp eksi i olduğundan dolayı eksi i yaptım. E, artı i üzeri k i üzeri yirmi bir de i ile aynı e, i'ye denktir. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Buradan bir üzeri k zaten bir gelir. Buradan eksi i e, artı bakın şurası e, bakın i üzeri k parantezine alayım. Daha rahat görünür. Eksi i artı i olmuyor mu arkadaşlar? Eksi ile artı i birbirini götürür. sıfır kalır. Şurası sıfır geldi. Öyle değil mi? E, cevabımız da eksi i gelmiş oldu arkadaşlar. Bir yerde yanlışlık yaptık mı? Tabii ki yanlışlık yaptık. Öyle değil mi? Eksi i gelmez. Niye? Çünkü şurası e, i üzeri bir yapar değil mi? İ küp yapmaz ki. İ üzeri bir yapar. O yüzden artı i geldi. Artı i geldi arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, arada sırada oluyor böyle işlem hataları. Mazur görün. Geldik on birinci soruya. M ve N gerçel sayılar olmak üzere Px polinomunun bir kökü bir eksi iki ise diğer kökü nedir arkadaşlar? Bakın bir köküne x bir diyelim. bir eksi iki ise ikinci kökü bunun eşleniydi, öyle değil mi? bir artı iki i. İmajiner kısmı işaret değiştiriyordu sadece. Tamam. Px polinomunun katsayılar toplamını soruyor ya. Demek ki benden P biri istiyor. Öyle değil mi? Şimdi buradan x bir artı x ikiyi bulalım. Ne gelecek? Eksi iki ile artı ikiyi birbirini götürecek. iki gelecek. x bir çarpı x ikiyi bulalım arkadaşlar. Ee, bir eksi dört i kareden ne gelecek arkadaşlar? beş gelecek. Öyle değil mi? E şimdi buradan da arkadaşlar x bir çarpı x iki, bakın şuradaki polinomdan eksi m değil mi? x bir çarpı x iki pardon. <clears throat> x bir çarpı x iki ne yapar? C bölü a'dan n yapar. x bir artı x iki eşittir eksi m yapacak. Öyle değil mi? E, x bir artı x iki aynı zamanda iki değil miydi arkadaşlar? Buradan ben m'nin eksi iki olduğunu buldum. E, x bir çarpı x iki de beş değil miydi? E, bu da n'ye eşitti. E, o zaman n'nin de beş olduğunu ben buldum. Bizden ne istiyor şimdi? Px polinomumuz ortaya çıktı mı? Çıktı. Px eşittir x kare. M yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki x artı beş oldu. Öyle değil mi? E, e, benden P bir istiyor ya. X gördüğüm yere bir yazacak olursam birin karesi eksi iki çarpı bir artı beşten bir eksi iki artı beş, bu da dört yapmış olacak. Doğru cevabımız E şıkkı.
Geldik son soruya. Baş katsayısı iki olan eksi iki i ve üç i karmaşık sayılarını kök kabul edilen dördüncü dereceden. Zaten bunun arkadaşlar ne olacak diğer kökü? Yani bir kökü e, eksi iki ise diğer kökü ne olacak? iki i olacak değil mi? Pozitif olan olacak yani. Eşleniği olacak. E, üç i ise diğer kökü ne olacak? Eksi üç i olacak. E şimdi o zaman Px polinomumuzu oluşturabiliriz. Baş katsayımız iki idi. E, eksi iki kökü ise x artı iki i. Bakın x eksi üç i. Şunları da yazacak olursam x eksi iki i. Bakın şunu da yazacak olursam x artı üç i olmuş oluyor. Öyle değil mi? Polinomunun sabit terimini soruyor ya arkadaşlar. Yani x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Ve P sıfır polinomunu bulacağız. E yazalım o zaman x gördüğümüz yere sıfır. P sıfır eşittir iki çarpı x gördüğüm yere sıfır yazdım. Burası ikiyi yaptı. Çarpı eksi üçü yaptı. Çarpı eksi ikiyi yaptı. Burası da üç i yaptı. Önce bir eksileri bir halledelim. Bakın şuradaki eksiler artı yapar. Öyle değil mi? Ee, katsayıları çarpalım. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört, yirmi dört çarpı üç yetmiş iki yapar. yetmiş iki çarpı i'lerden kaç tane var? dört tane var değil mi? E, i üzeri dörtte i üzeri sıfır aynı değil mi? E, i üzeri sıfırda bir olduğundan dolayı yetmiş iki çarpı birden ne gelecek arkadaşlar? yetmiş iki gelmiş olacak ki doğru cevabımız C olacak. Evet arkadaşlar, ikinci derece denklemlerin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde fonksiyonlarla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun arkadaşlar.